Merhaba arkadaşlar. Bugün benim çok önem verdiğim bir konuda konuşmak istiyorum. Yabancı dil konusu arkadaşlar. Bu konu biliyorum birçoğunuz için bazen kabus, hatta yıllarca hiç çözemediğiniz bir konu. Uzun yıllar uğraş, uğraş verip bir türlü üstesinden gelemediğiniz bir konu arkadaşlar. Fakat inanın hiç korkacak bir şey yok. Bu konuyu halletmek o kadar kolay ki sadece biraz üzerine eğilmek, biraz buna konsantre olmak ve zaman harcamak arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yabancı dil konusu neden bu kadar önemli? Arkadaşlar şimdi ben biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra bu konuya çok önem verdim ve kendimi yabancı dil konusunda geliştirdim. Yani bu bundan otuz yıl öncesinden bahsediyorum. Henüz bir yabancı dil bilmek bu kadar değerli ve önemli değilken, yabancı şirketler çok fazla yokken piyasada, içimden gelerek bu konuya eğildim. Çok genç yaşlarda elimden geleni yaptım ve İngilizceyi öğrenmeye çalıştım. Kendimi geliştirdim. E, işimi İngilizce yapabilir hale geldim çok genç yaşlarda. Arkadaşlar, otuz yıl boyunca meslek hayatımda İngilizceden ekmek yedim. Bugün de hala bu konuda bundan ekmek yiyorum ve inanın hayatımın en kritik dönemlerinde İngilizce benim o dönemeçleri çok kolay dönmemi sağladı ve birçoğunun elde edemediği fırsatları elde etmeme imkan verdi. Bu kadar önemli arkadaşlar. Ben bunu yaşamış biri olarak bugüne kadar çevremde kimle görüşsem, kimle konuşsam, İngilizcesinin olmadığını görsem ya da yabancı diline hakim olmadığını hepsine bu öğütleri vermeye çalışıyorum ve kendimden bahsediyorum, örnek olarak anlatıyorum. Dolayısıyla böyle birçok kişinin de arkadaşlar yabancı dil konusunda hayatında rolüm oldu. Öğrenmelerine katkım oldu, öğrenmelerini sağladım ve daha sonradan bana dönüp çok teşekkür ettiklerini size rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar neden önemli İngilizce konusu ya da yabancı dil konusu? Şimdi arkadaşlar bu konu her ne kadar bir eğitim gerektirse de, bunun üzerine eğilinmeyi gerektirse de bazı konularda stratejik olmak gereken bir konu yine. Yani iş aramak gibi, terfi etmek gibi bunun da bir stratejisi, bir politikası var arkadaşlar. Nedir bu? Arkadaşlar şimdi şöyle bir dünya yok. İşte ben anlıyorum ama konuşamıyorum. Ya da çok iyi yazıyorum, çiziyorum, karşı tarafın yazışmalarına çok hakimim. Ben de onlara çok güzel yazılar yazabiliyorum. Dolayısıyla ben bu İngilizceyi biliyorum. Hayır arkadaşlar, böyle değil. Arkadaşlar İngilizceyi bilmek demek, bir kere unutmayın, konuşabilmek demek. Yani siz bu dili konuşuyor musunuz? Bu dildeki duygu ve düşüncelerinizi aynı Türkçenizde olduğu gibi ifade edebiliyor musunuz? Yazışmayı yapabilirsiniz. Karşı tarafı anlayabilirsiniz. Karşı tarafa derdinizi anlatabilirsiniz. Bakın derdinizi anlatmak diyorum. Bu konuşmak değil aslında. Bir şekliyle duygu ve düşüncenizi ifade edebilmek aslında bir noktaya kadar. Ama akışkan olabilmek başka bir şey. Çok akışkan bir yabancı dile Hakimiyet göstermek bambaşka bir şey arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar söyleyeceklerim var sizlere. Şimdi bu konuyu çoğunluğunuz arkadaşlar ihmal ediyorsunuz. Çoğunuz belki orta derecede neler yazılıp çizildiğini anlayacak kadar, günlük hayatınızı İngilizce'de geçirebilecek kadar hakimsiniz ama daha ciddi, daha zor bir ortama girdiğinizde, biraz daha böyle şirketinizi temsil etme noktasına geldiğinizde ya da sizden e, yurt dışı ile ilgili başka işler beklenildiğinde bu kadar da gönül rahatlığıyla bunu kabul edemeyebilirsiniz. Çünkü mahcup olabilirsiniz. Kendinizi bu dilde ifade edemediğiniz için günlük iş hayatınızı düzgün, doğru, motive bir şekilde geçiremezsiniz ve karşıya da bu duyguyu veremezsiniz arkadaşlar. Bunun için yapılması gereken nedir arkadaşlar? Bu konuya derhal üzerine eğilmek ve kendinizi çok hızlı bir şekilde geliştirmek. Bu çok kolay. Neden çok kolay arkadaşlar? Bir konsantrasyon gerekiyor. Başka hiçbir şey gerektirmiyor. İş yerinde eğer İngilizcenin kullanıldığı ya da yabancı dilin kullanıldığı bir ortam var ise etrafınıza şöyle bir bakın arkadaşlar. Göreceksiniz ki dile hakim olup ama genellikle insanların konuşmasının kötü olduğunu, çok iyi konuşamadıklarına şahit olacaksınız. İşte yapmanız gereken bu arkadaşlar. Bu dili düzgün bir şekilde, akışkan, seri, hızlı bir şekilde arkadaşlar konuşabilmeniz lazım. İngilizce biliyorum diyebilmeniz için konuşuyor olmanız lazım. Mülakatlarda da arkadaşlar genellikle konuşma üzerinden ilerler. Yani sizin konuşmanızı sınava çekerler. Çok fazla böyle yazılı sınav mülakatlarda nadir olur. O yüzden arkadaşlar konuşuyorsanız derdinizi ilgili yabancı dilde rahat bir şekilde ifade edip hızlı, akışkan, o dilin gramerine uygun, kurallarına uygun e, konuşabiliyorsanız arkadaşlar bu size inanılmaz kapılar açacak, inanılmaz yollar açacak arkadaşlar. Bir diğer konu arkadaşlar anlamak. Arkadaşlar bir dili anlamıyorsanız cevap veremezsiniz. Bir konuda karşı tarafın ne dediğini algılayamıyorsanız buna karşılık vermek çok zordur. Bu Türkçemizde de böyle, kendi ana dilimizde de böyle arkadaşlar. Karşı tarafı anlamazsanız vereceğiniz cevaplar saçma, karşı tarafa zaman zaman komik ve işte iletişimi tıkayıcı bir rol oynar. Bu İngilizce'de daha da belirgin bir hale geliyor arkadaşlar. Yani siz ne denileni anlamazsanız, kelime dağarcığınız zayıfsa, karşı tarafın ifadelerini anlamakta zorlanıyorsanız ona vereceğiniz cevaplar da arkadaşlar zaman zaman saçma cevaplar olacak ve karşı taraf sizin onu anlamadığını çok kısa sürede fark edecek. Bu duruma düşmemek, mahcup olmamak lazım arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar yabancı dil dediğimizde e, yazma, konuşma, anlama ve diğer bütün alanlarda, yani işinize dair işinizin terminolojisini bilme, işinize dair konuşabilme, bazen havadan sudan konuşabilme, birçok konuya hakim olabilme, sosyal olaylarda, sosyal faaliyetlerde bazen yabancı dil konuşarak iş dışı bir yerlerde insanlarla, aynı iş arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Dolayısıyla burada da hakim olmanız lazım. Yabancılarla masaya oturup kalktığınızda, bir akşam yemeğine gittiğinizde, zaman zaman ülkeden, zaman zaman ekonomiden, zaman zaman sosyal olaylardan, zaman zaman fıkra anlatmanız gerekebilir. Zaman zaman e, geyik yapmanız gerekir arkadaşlar yabancı dilde. Dolayısıyla akışkan olmanız, bu konuda hakimiyetinizin olması, inanın etrafınızdaki bütün kişileri, özellikle de amirlerinizi, size işverenleri çok etkileyecektir. O yüzden arkadaşlar zaman kaybetmeyin. Ben etrafıma baktığımda görüyorum. Bu dil konusunda, İngilizce konusunda ve yabancı dil konusunda arkadaşlar çok tembel insanlar. Kendilerini geliştirmiyorlar. Zamanlarını, yıllarını, günlerini, aylarını boşa harcıyorlar. Oysa bir dakikanın, bir günün, on günün, bir haftanın çok büyük önemi var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyin. Bir an önce bu konuyu çözün ve gönül rahatlığıyla artık konuşmaya, yazmaya, çizmeye başlayın. İnanın çok şey değişecek hayatınızda, birçok kapılar açılacak ve inanamayacaksınız bir İngilizcenin size ne kadar faydalı olacağına. Durmayın arkadaşlar, harekete geçin. Hemen gidin bir yerlere yazılın, hemen çalışmaya başlayın. Ee, anlamaya çalışın, bol bol dinleyin. Boş odalarda konuşmaya çalışın, kendinizi ifade etmeye çalışın. Bu konuyu geliştirin arkadaşlar. Ee, okuma, yazma, anlama e, ve konuşma konusunda arkadaşlar kendinizi bir an önce geliştirin. Bakın göreceksiniz hayat İngilizce konusunda size neler sunacak, gözlerinize inanamayacaksınız. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar.